Nevşehir Üniversitesi öğrencisi olarak isminin Kapadokya Üniversitesi olmasını tercih ederim.
Hacı Bektaş yani bence doğru ya.
O da bizim, o da bizim, burada bizim. Denizsinler, gidin Isparta, Diyarbakır koymasınlar, yok İstanbul'un bir semtini koymasınlar da. Bugün İbrahim, Damat İbrahim Paşa koysunlar isteriz. Hacı Bektaş Veli koysunlar isteriz. Güzel bir isim. Yaşadığına Allah razı olsun.
Ben de çok
Oldu.
Veli için doğru bir karar. Veli hatırına doğru bir karar.
Teşekkür ederiz.
Başka bir şey değil. Veli hatırına doğru bir karar.
Tamam.
Hacı Bektaş.
Eder ya. Ha zamanında koysalardı başım üstüne. Ha Nevşehir Üniversitesi. Hacı Bektaş. Devam etsin gitsin yani. Bu aslında biraz da bir tarafı memnun edebilir ki bir tarafta rencitmenin alemi yok.
Doğru bir karar mı oldu?
Doğru, bence doğru bir karar. Çünkü Damat İbrahim Paşa doğrudur yani büyük insandır. Ama Hacı Bektaş Veli daha bir benim gözümde daha bir eren, daha bir evliya, daha bir iyi oldu yani.
Doğru mu? Vallahi büyükler daha iyi bilir de bir yanlışlık var gibi geldi. Bugüne kadar olmamış da bu niye oldu? Şaşırdık biz de biraz, bilmiyorum. Tabii büyüklerimiz nasıl düşünür? Saygımız var tabii ki.
Doğru bir karar. Hacı Bektaşi Veli hepimizin gönlünde iz bırakmış, halkımıza önderlik yapmış, toplum kanaat önderlerinden bence doğru bir karar.
Zamanında yapılmış bir şey değil, bence doğru değil. Uygun bulmadım.
Teşekkür ederiz.
Nevşehir vilayet. Ama bu biraz bilmiyorum. Yani düşünülecek bir şey.
Vallahi onu önceden düşünmeleri lazımdı. Nevşehir'in de bir kariyeri vardır. İsmini taşınmasına ben razı değilim yani. Bu Bektaşilerin, Alevilerin ağzına bir parmak bal sürmekten başka bir şey değil.
Ne konuda yani? İsmini niye değiştiriyorlar? Sebebi neymiş ya? Bizim Nevşehir'e yaraşır bir isimdir. Eski isim koyacaklarsa Muşkara koysunlar. Yani illa şart mı ya Hacı Bektaş olması? Hacı Bektaş Veli Hazretleri büyük bir alimdir. Ona bir saygımız var. Ama illa da Nevşehir'e eski isim koyacaklarsa Muşkara koysunlar. Ne büyük bir şehir koysunlar. İsim çok. İlla yani Nevşehir olacak diye bir şey yok.
Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza. Memleketimiz için hayırlı neyse olsun. Yani büyüklerimiz böyle takdir etmiş, böyle uygun görmüş. Sonuçta bir açılım paketi var. Demokratikleşme adına yapılan çalışmalar var. Bu adına biz zaten onları kendi adımıza vekil olarak oraya tayin ettik. Tayin ettiklerimizin kararlarına saygı duyuyoruz.
Yani normal Kapadokya bölgesine has bir şekilde Kapadokya ya da Nevşehir Üniversitesi olarak hitap etmesi daha bence hoş, güzel bir şeydi.